Dikkat ederseniz bakın, her darbe, her muhtıranın ardından Türkiye'de sol iktidara gelmiştir. Halktan alamadığınız desteği askeri operasyonlarla, askerin bu tür vesayetiyle, darbesiyle ve muhtırasıyla netice alıyorsunuz.
Vesayetle bir şeyle.
Şimdi altmış darbesinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi on sene sonra koalisyon ortağı olmuştur. İnönü Başbakan olmuştur. on iki Mart'ta Sayın Demirel görevden el çektirilmiş, arkasından Ecevit gelmiştir.
Evet.
yirmi sekiz Şubat sürecinin arkasından yine Ecevit gelmiştir.
Ecevit gelmiştir.
Şimdi yedi Mayıs iki bin yirmi tarihli Sözcü gazetesine bakarsanız Kemal Kılıçdaroğlu'nun on iki Eylül yönetimiyle ilgili bir değerlendirmesi vardır. Diyor ki bugün Türkiye'de demokrasi yok. Türkiye'yi bir kişi idare ediyor. on iki Eylül bile bundan iyiydi. beş kişi idare ediyordu. Şimdi mantık bu. Yani siz kendinizin demokrat olduğunu söylüyorsunuz. Demokrasiye inandığınızı söylüyorsunuz. Demokrasiyle gelen bir cumhurbaşkanını silahla gelen beş kişiden daha kötü adediyorsunuz. Şimdi böyle bir şey var. Bu nedir? Bu sizin halk tarafından kabul edilmediğiniz, milletin değerleriyle ters düştüğünüz ve milletin değerleriyle ters düştüğünüz için millet tarafından kabul edilmeyen bir zihniyetsiniz. yirmi sekiz Şubat sürecinden alın on iki Mart'a, on iki Eylül'e hepsinin adı demokrasidir.
Evet.
Sonuç itibariyle yapılanların altyapısı da solun iktidara gelmesine vesile olmuş bir e, yapı çıkmıştır ortaya. Şimdi burada bir taraftan da e, askeri vesayetin e, kalkması mümkün mü? Biz, biz bana göre kalkmıştır. Bize göre kalkmıştır. Niye? İşte on iki Genelkurmay bugün Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmıştır. En fazla buna karşı çıkan da ne Cumhuriyet Halk Partisi'dir. E, bugün e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni biz askeri severiz. Nerede severiz? Askeri biz cephede severiz. Kışlada severiz. Eğer asker kışlasından çıkıp bizim efendim yönetimimize talip olursa orada biz askeri sevmeyiz.